Buna göre Hazarlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hazar topraklarından geçen ticaret kervanları yüklü oranda vergi bırakmaktaydı. Bu durum Hazar ekonomisinin güçlenmesine katkı sağlamıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Diğer Türk topluluklarıyla anlaşamamaktadırlar. Böyle bir yorum yapabilir miyiz arkadaşlar? Yapamayız. Sadece bize ticaret kervanları hakkında bilgi verilmiş. Özel mülkiyet gelişmiştir. Bunun hakkında bir bilgi var mı? Yine yok. Ticaret yolları üzerinde kurulmuşlardır diyebilir miyiz? Evet, çünkü topraklarından geçen ticaret kervanları var. Kervanlar nereden geçecek arkadaşlar? Ticaret yollarından. Dolayısıyla üçüncü öncüle tabii ki ulaşabiliyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız üç, yani C şıkkı olacaktır. Buna göre Türgişler için yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türgiş hükümdarı Bagatarkan'ın metal olarak bastırdığı parada hem Çin hem de Arap etkisi görülür. Peki arkadaşlar, farklı kültürlerden etkilenmişlerdir diyebilir miyiz o zaman? Diyebiliriz değil mi? Çünkü bastırdığı parada Çinlilerin ve Arapların etkisi varmış. Dolayısıyla doğru. Ekonomisi hayvancılığa dayalıdır diyebilir miyiz? Yukarıdan böyle bir yorum çıkarmamız mümkün mü? Değil tabii ki. Ticarette en çok gelişen Türk devletidir diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, e, para bastırdıkları için en çok gelişenlerin onlar olduğunu ifade etmemiz de mümkün olmayacaktır. Çünkü bunun hakkında da bize hiçbir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Buna göre Kırgızlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Uygurları Ötüken'den çıkaran Kırgızlar Moğollara yenilerek bugünkü yaşadıkları coğrafyaya yerleşmişlerdir. Peki arkadaşlar, bir başka Türk devletiyle mücadele etmişlerdir diyebilir miyiz Kırgızlar için? Evet, çünkü Uygurlar da bir Türk devletidir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru. Türk siyasi birliğini sağlamışlardır. Böyle bir yorum yapmamız mümkün mü? Tabii ki değil. Zaten böyle bir bilgi de verilmiyor. Dış baskılarla karşı karşıya kalmışlardır diyebilir miyiz? Evet, çünkü Moğollarla arkadaşlar karşı karşıya geliyorlar, yeniliyorlar ve e, bugünkü yaşadıkları coğrafyaya yerleşiyorlar. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Müslüman Kırgızlarla gayrimüslimler arasındaki mücadeleleri anlatan edebi eser aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu eser Kırgızlara ait olan Manas destanıdır. Oldukça da uzundur. Gayrimüslimler ve Kırgızlar arasında yaşanan mücadelelere yer verilir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdaki Türk kavimlerinden hangilerinin hem Asya hem de Avrupa'da devlet kurduğu söylenebilir? Arkadaşlar Hunlar kurmuşlardır. Hem Asya Hun Devleti hem Avrupa Hun Devleti vardır. Dolayısıyla doğru. Avarlar arkadaşlar Orta Asya'da etkinken bir süre sonra Macaristan'a göç ederek orada da bir devlet kuruyorlar. Dolayısıyla yine hem Asya hem Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Ancak Türgişler Orta Asya'da devlet kurmuşlardır arkadaşlar.
Bu sebeple doğru cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere göre Bulgarlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Büyük Bulgar Devleti'nin yıkılışından sonra Bulgarların bir bölümü Tuna Nehri boylarına yerleşerek altı yüz yetmiş dokuz yılında Tuna Bulgar Devleti'ni kurdular. Tuna Bulgarları hükümdarları Boris Han zamanında Hristiyanlığı benimseyerek Slavlaşma sürecine girdiler. İtil yani Volga Nehri boylarına yerleşen Bulgarlar ise burada yedinci yüzyıl sonlarına doğru İtil Bulgar Devleti'ni kurdular. İtil Bulgarları Müslüman tüccarlarla kurdukları ticari ilişkiler sırasında İslamiyet ile tanıştılar ve dokuz yüz yirmi iki yılında İslamiyet'i kabul ettiler. Peki arkadaşlar, bakalım şimdi şıklarımıza. Siyasi bütünlüklerini koruyamadığını ifade edebilir miyiz arkadaşlar Bulgarlar hakkında? Evet, çünkü ikiye ayrılmış duruma gelmişler. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları olarak. Farklı kültürlerin etkisi altında kaldığını ifade edebilir miyiz? Elbette her ikisi de arkadaşlar din değiştirerek farklı kültürlerden etkilenmişlerdir. İtil Bulgarlarının daha güçlü bir devlet kurduğu. Burada böyle bir bilgi veriliyor mu arkadaşlar? Verilmiyor. Sadece ticari ilişkiler yaptıklarından bahsediliyor. Tuna Bulgarlarının milli benliklerini kaybettiklerini ifade edebilir miyiz? Evet, çünkü zamanla Slavlaşmışlar arkadaşlar. Ve ticari faaliyetler sayesinde din değişikliği yaşandığını da ifade edebiliriz. Çünkü e, İtil Bulgarları gördüğünüz gibi Müslüman tüccarlarla ticari ilişkiler kurdukları sırada İslamiyet'i benimsemişlerdi. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki Türk boylarından hangisi Avrupa'nın askeri ve siyasal yapısında etkili olmamıştır? Arkadaşlar Avarlar Avrupa'da da bir devlet kurdukları için etkili olmuşlardır. Aynı şekilde Hunlar Avrupa Hun devletini kurmuşlardı. Macarlar zaten Avrupa'da etkin olacak arkadaşlar. Uzlar ise Hazar Denizi çevresindeki Oğuzlara Uz da deniliyor arkadaşlar. Ve onlar da yine Avrupa'nın askeri ve siyasal yapısında tabii ki etkili olacaklar. Ancak Kırgızların böyle bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Kama Bulgarlarının varlığını koruyabilmesinin durumlarından hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir? Tarihte birçok Türk kavmi İtil Irmağı'nı geçerek Doğu ve Orta Avrupa ile Balkanlara yerleşti. Bunların hepsi Hristiyanlığı benimseyerek milli kimliklerini kaybederek asimile oldular. Sadece Kama Bulgarları varlıklarını sürdürebilmiştir. Kama Bulgarları bugünkü Kazan Türklerinin atalarıdır. Peki arkadaşlar bakalım. İslamiyet'i benimsemeleri varlığını koruyabilmesinde etkili olmuş mu arkadaşlar? Olmuştur diyebiliriz. Çünkü diğer bütün Türk kavimlerinin Hristiyanlaştığı ifade edilmiş ve dolayısıyla milli kimliklerini kaybetmişlerdir. İslamiyet ise zaten Türklerin dini yapısıyla uyumlu bir din olduğu için arkadaşlar E, Türklerin milli yapısına ters bir durum görülmüyor. Dolayısıyla İslamiyet'i benimsemeleri varlıklarını koruyabilmelerinde etkili olacaktır. Nüfus yoğunluklarının fazla olmasından bahsedilmemişti zaten. Dolayısıyla ikinci öncül olmaz. Sınırlarını genişletmelerinden de bahsedilmiyor. Böyle bir durum da söz konusu değil. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Buna göre devletlerinden hangilerinin Oğuzlar tarafından kurulduğu söylenemez? Türklerin en kalabalık kolu Oğuzlardır. Bu kol birçok Türk devleti kurmuştur. Arkadaşlar Memlükler de bir Türk devleti ancak Oğuzlar tarafından kurulmadı. Ancak Osmanlı Devleti Oğuzların Kayı boyundan gelir. Dolayısıyla Oğuzlar tarafından kurulmuştur. Yine Büyük Selçuklu Devleti de Oğuzların Kınık boyundan gelen bir Türk hanedanıdır. Dolayısıyla yine Oğuzlar tarafından kurulduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Yukarıdaki özelliklerden hangilerinin Karluklara ait olduğu savunulabilir? Selçukluların kurucu boylarından biridir. Arkadaşlar Selçuklular Oğuzların Kınık boyundan gelir. Karluklardan gelmez. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. İkinci Köktürk yani Kutluk Devleti'nin yıkılmasında Karluklar etkili olmuştur arkadaşlar. Ve İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu da Karluklar olacak. Sonrasında Karahanlı Devleti'ni kuracaklar. Dolayısıyla doğru cevabımız iki ve üç, yani E şıkkı olacaktır. Buna göre Türgişlerle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Yerleşik yaşama geçen ikinci Türk boyu olan Türgişler hükümdarları adına para bastıran ilk Türk topluluğu olmuşlardır. Peki arkadaşlar bu durum sosyal yaşantılarını değiştirecek mi? Tabii ki değil mi? Çünkü artık para var arkadaşlar ve bu durum sosyal yaşantıyı etkileyecektir. Eskiden takas usulü vardı. Şu an paranın olması insanların zenginleşmesine ya da fakirleşmesine de sebebiyet verecek bir durumdur. Sosyal yaşantılarını tabii ki etkiler. Askeri özelliklerinin zayıfladığı, böyle bir yorum yapmamız mümkün mü arkadaşlar burada verilen bilgiden? Tabii ki mümkün değil. Çünkü askerlikle alakalı bize bir bilgi verilmemiş. Ekonomik alanda gelişme gösterdiklerini ifade edebilir miyiz? Elbette, çünkü kendi adlarına para bastırıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Fin Ugor kavimlerinin Ugor koluna bağlı bir topluluk olan ve Balkanların Cermen istilasına uğramasını engelleyen, zaman içinde Hristiyanlığı kabul eden topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bahsedilen Hristiyanlığı kabul eden topluluk Macarlar olacak. Macarlar Balkanların Cermen istilasına uğramasını da engelliyor ve Ugor koluna bağlı olarak varlıklarını gösteriyorlar zaten. Dolayısıyla cevabımız elbette A şıkkı olacaktır.